Türkiye'nin 8 ilinde ofisimiz var. Fakat ofisimizin olmadığı Malatya gibi illerde Ankara Vakıflı ve çevre illere bağlı olarak çalışmalar yürütüyoruz. Bizler de bu kapsamda Malatya'ya sık sık il ziyaretleri düzenliyoruz. Malatya bölge sorumlusu olarak çalışıyorum. Sık sık Malatya'ya gelerek hem hastalarımıza ulaşma konusunda hem de yardımlarımızı dağıtma konusunda onlara yardımlar sağlıyoruz. Yarın da bir et dağıtımımız var. Bu kapsamda buraya geldik. Hastalarımıza et dağıtımı gerçekleştireceğiz. LÖSEV, Lösemi Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak bilinmekte. Fakat artık tüm kanser, yetişkin ve çocuk hastaları hizmetlerini sunmakta. Hizmetlerimiz ayni, nakdi ve sosyal olmak üzere 3 ana dalda uzanmakta. Nakdi desteklerimiz kemoterapi süreci devam eden hastalarımıza aylık düzenli olarak bir nakdi gelir bağlıyoruz. Onun dışında ayni desteklerimiz kırmızı et yardımları, gıda kolisi, hijyen kolisi, Migros kart yardımları, et kart yardımları gibi yardımlarımız bulunuyor. Bunları hiçbir karşılık olmadan hastalarımıza sunmakla mükellefiz bizler de. Sosyal desteklerimiz, etkinliklerimiz oluyor, eğitimlerimiz oluyor, onları destekleyici seminerlerimiz oluyor. Bu gibi çalışmalarımızla da sosyal anlamda onları desteklemeye çalışıyoruz. Ben sosyal hizmet uzmanı olarak ve ayrıca Malatya Bölge Sorumlusu olarak çalışıyorum. Bahar Hanım aktif halkla ilişkiler.
Halkla İlişkiler biriminde çalışıyorum. Çok güvenilir ve şeffaf bir kurum olduğundan bunun üzerinden dolandırıcılık faaliyetleri çok fazla arttı ve bunu çok profesyonel bir şekilde yapıyorlar. Emniyet ve jandarmayla zaten biz bu konuda işbirliği içindeyiz. Fakat hani sizlerden de bunu duyurmanızı rica ediyoruz. LÖSEV asla kapı kapı dolaşıp elden bağış toplamaz ya da yolda elden hani hiçbir şekilde siz para uzattığınızda almaz. Lösev.org.tr'den veya bankalardan sadece bağış kabul ediyoruz. Bir de önümüz Kurban Bayramı olduğu için bununla alakalı afiş ve bültenleri sizlere iletmek istiyoruz. Bu konuda paylaşım konusunda bize destek olursanız çok seviniriz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Akciğer kanseri, bildiğiniz bütün kanser türlerine yardım ediyoruz. 7'den 70'e herkese. Malatya'da çok sayıda hastamız var. Ben bölge sorumlusu olarak birebir iletişimdeyiz.
Sayı olarak belli mi acaba?
Ben 5 bölgeyle ilgileniyorum. 5 bölge arasında %30'luk bir orana Malatya sahip. Yani oldukça fazla bir oran ama ulaşamadığımız çok sayıda hasta da olduğunu biliyoruz aslında.
Yani bölgede %30.
Evet. 5 il içerisinde %30'luk bir orana sahip.